Tavuk fayita, gelin pastası. Sizi baş başa bırakıyorum. kırk dakikanız var. Başladı süreniz.
Hadi aşkım, zaman kaybetmeden başlamamız gerekir.
Aa bir dakika, bir şey söyleyeceğim ya. Elinizi yıkadınız mı? Alışveriş yaptınız.
Evet.
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum, tekrardan başlasınlar.
Yıkadık biz.
Ondan emin olabilirsin.
Biz görmedik ama.
Keşke benim kadar temiz olsanız.
Biz görmedik.
Sen sadece oradan konuşuyorsun. Elimi yıkadım mı yıkamadım mı?
Hayatında gelin pastasını yememiş çok basit diyor. Çok kolay diyor. Ama daha gelin pastasının ne olduğunu bilmiyor. Diğeri de diyor ki düğün pastası mı?
Merve Nur Hanım, herkes bilmek zorunda mı sizin yaptığınızı?
Evet, bilmek zorunda. Eleştiriyorsa eleştirdiğin bir şey bilmeden eleştiri yapamazsın.
Eleştiri yapmadık. Sadece buna mı benzer dedik?
Hayır, çok, dediniz ki çok basit dediniz.
Eleştiri yapılmadı.
Çok basit ve çok kolay. Önemli olan burada kolaylık ve zorluk değil, lezzetli olması. Yetiştirin, siz de zor zor yemekler yapın o zaman.
Merve Hanım, çeneniz çalışmasın, eliniz çalışsın.
Elim de çalışıyor, görüyorsunuz.
Göreceğiz, göreceğiz.
Yetiştiremezsem ondan sonra söylersiniz.
Tamam, göreceğiz, yapın da.
Merve Hanım, nereden biliyorsunuz ben past gelin pastası yemediğimi?
Kendin söyledin yemediğini.
Sen kendi ağzına söyledin, demek ki kendine çelişiyorsun. Sizin gününüzde göreceğiz.
Tamam, yapın da biz görelim sizin pastanızı.
İnşallah bal börekleri, elli katlı baklavalar yaparsınız da biz de puan veririz.
Tamam, görürüz.
Önemli olan yetiştirmek ve lezzet.
Yemeğin kolay ya da basit olduğunu zaten açıklamalarda zaten e, yazıyor.
Anlaşılıyor.
Tamam.
Anlaşılıyor. Ya kullanılan şeylerden herhangi bir el işçiliği ya da bir emek
Yani.
Siz malzemelerden yemeğin kolaylığını algılayabiliyor musunuz?
harcanacak bir herhangi bir şey yok ortada. Evet, algılayabiliyoruz.
Evet,
Maşallah, çok zekisiniz. Teşekkürler.
Nazlıcan, sen yedin mi bu tatlıyı?
Ya şöyle söyleyeyim, ben normalde bu pastayı yedim ama bu pasta normal krema, hani kek tarzında zaten kek atıyorlar fırına, fırından çıkarıyorlar, kremayı falan döküyorlar.
Kadife tatlısı gibi.
Merve Nur Hanım, e, yeni gelin misiniz acaba?
Heh, o şekil.
Hani mesaj vermeye falan mı çalışıyorsunuz yeni gelin pastası diye?
altı yıllık evliyim ama öyle gördüyseniz teşekkür ederim.
Güzel.
Arkadaşlar dakika bir gol bir de yapmayalım. Haksızlık da etmeyelim. Yani bir başladılar, biraz başlasınlar, ee, bir görelim. Ee, o Merve Nur pasta konusunda da haklı bu arada. Ee, bilmediğin şey hakkında yorum yaptın. Ama lütfen birazcık daha bekleyelim.
Peki nereden biliyorsunuz benim o pastayı yedim yemediğimi ya? Ben o pastayı yedim. O pasta yapılıyor normal kek şeklinde fırına atılıyor, üstüne krema dökülüyor. Pastanın yapıldığı bu.
Hanımefendi siz e, dediniz ki yedim ama yapmadım.
Evet.
Zorluğunu bilmiyorsunuz. Sadece yediğinizi söylüyorsunuz.
Tamam, ekstra zaten ekstra bir malzeme kullanmıyor Merve Hanım da.
Bekleyin. Ama ilk önce bir yiyin, bir tadalım, bir bekleyelim, görelim. Ondan sonra karar verelim.
Haksızlık yapmayalım. Yani haksız yorum da yapmayalım.
Ben de e, sana Nazlıcan katılıyorum. Kekin kremasını koyuyor, keki hazırlıyor, fırına koyuyor. Kaç dakika? Beş dakika. Beş dakika abi. Bunun neresi zor?
Ne yapayım, ben de kekle beraber fırına mı gireyim?
Hakan Bey, siz baklava açacaksınız galiba.
Gerekirse onu da açarım ama süremiz kırk dakika. O yüzden yapamıyorum.
Buraya gel.
İşte ben de aynı şeyden bahsediyorum işte burada.
Yani
İşte zaten biraz süre olsa daha fazla bir şeyler yapabiliriz.
Süremiz kısıtlı olduğu için biz de bunları yapıyoruz.
Burada kırk dakikada ne yapmamızı bekliyorsunuz?
ama ben sizde onu göremiyorum zaten. O enerji yok.
Bu da sizin probleminiz.
İşte bize biraz yansıtsanız biz anlayabileceğiz sizin ne düşündüğünüzü.
Tamam bana bunu bırak, sen kendin git. Ben karıştırmıyorum zaten bunu, bırak.
Ben de size görmüyorum.
Tamam bırak bana bunu.
Mesela rakip olarak bile görmüyorum ama mecburuz işte.
Wow, göreceğiz.
Finalde görüşürüz o zaman.
Sinan, nasılsın, iyi misin? Hiç böyle iyi gibi görünmüyorsun.
Çok şükür.
Teller akıyor. Bak oraya damlarsa ben karışmam. Gözüm sende.
Gelip bak. Yanıma gelebilir misin bir saniye?
Gelin. Gelin.
Sinancım kabul etme, müdahale edecek bak.
Tamam gelsin gelsin. Eğer bende bir damla ter varsa
Hızlı devam et, devam et Sinan.
Evet.
bakabilirsin.
Aşkım seni konuşturmaya istiyor.
Bakayım.
Sen de elini çalışsın.
Evet.
Boş ver.
Tamam benim elim çalışıyor zaten şu an.
Boş ver, bırak, bırak.
Of arkadaşlar ya. Yemin ediyorum var ya, kızılcık döküyor burada. Yemin ediyorum bak.
İşte alın teri demek yemek veriyormuş.
E, tabii tabii tabii.
Kolay değilmiş.
Abi senden spiker olurmuş ama.
Demek ki kolay değilmiş.
Yalnız sen etlerin e, etlerin şeylerini alamıyorsun.
Neylerini alamıyorum?
Alamıyorsun yani. Ben hiç e, sinirlerini alamıyorsun.
Neylerini alamıyorum? Neylerini? Ha, etin,
Göremiyorum yani. Hep
Tamam
tavuğun sinirim var.
şeyli, yağlı, yağlı.
tamam buradan buradan
Tavuğun sinirim var. Teşekkürler.
Bu arada yumurtayı şey yaptınız mı? Yıkadınız mı? Elin ona değdi.
Teşekkürler şefim.
Hijyen olarak bak yumurtaya değdi.
Teşekkürler şefim.
Yumurtayı yıkamadın. Tekrardan orada şey yapıyorsun, işlem yapıyorsun diyorum.
Hakan Bey, Allah aşkınıza yerinize geçer misiniz?
Bırak.
Ya bu, bu, tezgaha
Yok abi. Ya
Seni meşgul etmeye çalışıyorum. Sen hala onlarla uğraşıyorsun.
kadar girdiniz lütfen. Ya
girdim, çok pasaklılar, çok e, hijyen
Bırak.
kim?
konusunda zannetmiyorum yani.
Hakan abi harika çir çirkef adamsın ya vallahi bak.
Zaten bunların hepsini yazdım bir kenara.
arkadaşlar ilk dakikadan strese sokuyoruz. Yani ee, bu kadar haksızlık yapmayalım lütfen, rica ediyorum.
Ki bugün ilk gün biliyorsunuz. Keser döner, sap döner, gün gelir devran döner.
Ben yemek yaparken e, elde hijyene çok önem veriyorum. Merve Nur, senin elinde ojeler var şu anda.
Eldivenim vardı. Yeni attım çünkü doğranmıyor.
O ojeler bıçakla kestiğinde darbe olarak ete bulaşabilir yani.
Şimdi attım.
Onu söyleyeyim.
Oje darbeyle ete bulaşabilir.
Evet, bıçağın darbeleriyle
Ama
Bıçak elime mi değiyor? Elime değse zaten elimi keser. Darbe olmaz.
ama şu şekilde tuttuğun zaman bıçak parmaklarında değebilir yani
Bıçak parmaklarıma
ne
aynı zamanda.
değmiyor işte. Değse kesilir zaten mantıken.
Ete de bulaşabilir.
ne yazık ki benim eşim çok iyi yemek yaptığından o bıçağı da tırnağına değdirmez. Emin olabilirsiniz.
Bence o e, ojeleri çıkartman gerekiyordu diye düşünüyorum.
Sanırım siz öyle yapıyorsunuz. Tırnaklarınızı değdirerek yapıyorsunuz. Oradan biliyorsunuz.
Hiç profesyonel çalışmıyor.
Hat
Zaten şef yarışması değil hanımefendi.
Bence olacak arkadaşlar. Sakin olun, devam edin.
Bence aseton getirelim, biraz iki dakika bekleyin de tırnaklarındaki ojeleri temizleyelim.
Bunun karar merci siz değilsiniz. Ben zaten yeni bir yemek yapmıyorum.
Sinan
Altı yıllık evliyim. Ama siz sanırım bilmiyorsunuz. Sadece boş yorum yapıyor. Geliyor. Tavuğun şeyini, şeyi doğranmaz. Neyi doğranmaz? Şeyi, şeyi neyi? Şeyi.
Bak.
İşte.
Bir şey söyleyeyim mi? Etin de tavuğun da siniri olur.
Artık bence mümkünse hiçbir şey söylemeyin.
Sinirli tavuğun da pişmesi zor olur.
Artık bence mümkünse hiçbir şey söylemeyin ve önünüze bakın.
Bence Sinan Bey sinirleri yatıştırıyor.
Tavuğun bütün siniri bence sana yansımış yani. Hakikaten suratından.
Gerçekten sinirleniyorum artık.
Sinir akıyor şu anda.
Yani sadece boş yorum, başka hiçbir şey yok.
Tamam sen ilgilenme orayla.
Oturup ya şöyle olmadı.
Ya sen bir yandan konuş, bir yandan işini yap.
Hayatında mutfağa girdin mi?
Merve Nur yemeğinle ilgilen sen, boş ver bizi.
Yemeğine devam et.
Fırsat verse işiniz ilgileneceğim zaten.
Ya sen onun amacı o zaten, bırak.
Senin elinde oje yok da ben oje mi var diyorum. Yalan mı söylüyor şimdi?
Ya hayır, şu an tek sorun oje mi?
Ya kardeşim siz
O tabii
Nasıl o?
restoranta gitmiyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim.
bu birincisi.
Siz
Hayır, e, senin elinde eldiven yok. Bak kocanın elinde eldiven var, senin elinde yok. İkincisi yumurtaya dokundunuz. Tamam mı? Yumurtaları yıkayabilirdiniz daha hijyen olsun diye. Görsel bir anlamda, hijyenik anlamda. Değil mi?
Yumurtanı sen nerede gördün? Nerede gördün yıkandığını?
hayatında bir şey söyleyeceğim. Sanırım siz market alışveriş yaptıktan sonra mesela yıka, yıkamıyorsunuz yumurtaları dolaba koyar, koyduğunuzda. Yumurta yıkanılır mı burada yemek yaparken? Yumurta yıkayıp süzdürüp tekrar mı çatlı, çakacağım burada?
Bir şey söyleyeceğim.
Biz yıkıyoruz.
Saçma.
Dolaptan çıkarınca yıkıyoruz.
Biz yıkamıyoruz.
E, aynen.
Ben oraya niye gittim? Yumurtaların üzerindeki şeyi, hani temizliği de görmek için. Yani boş konuşmamak için.
Temiz miydi peki?
Temiz değildi.
Ya nasıl temizdir Allah'ın aşkına abi ya?
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.